Şey yapıyor, iki tane çocuk var ya.
Para olarak size bir tane vereyim mi?
Evet arkadaşlar, ben bugün
Ha ha.
Allah razı olsun abi ya vallahi.
sizlere
Ya
Şimdi zor gününde dost olanları
Facebook
Paşa Kıvanç'la şeyin adı neydi bir de?
dostları. Hangi zorlukları çıkaracaksın öyle?
Facebook Burak Facebook'tan işte e,
Burak Burak.
güzel bunlar, çocuklar ya.
Fazla duruyor ama.
password yazan, yani
Dolarları
Anlatımı var çok güzel.
şifre yazan yere nasıl e, göstertilir onu göstereceğim arkadaşlar.
Ne güzel ya. Ekrana çok yakışıyor dolar. Vallahi bak. Evet. Şimdi bakın sen çok yakıştırır.
İlk baş Google'ye girelim ve Facebook'umuza girelim arkadaşlar.
Kontrol ettiniz dolarları orada. Akın Bey, sizden bir kişiyi sahneye almanızı istiyorum. Bir bayan olursa sevinirim.
Evet, evet arkadaşlar, ben kendiminkini göstermeyeceğim.
Tamam abi.
Hiç kimse göstermez. Rastgele sallayalım bir e-posta. Rastgele.
Sizi böyle alacağız.
Evet.
Marco'nun yanında istiyorum. Burada bir deste iskambilimiz var. Bu iskambili ortadan ikiye göz kararı kesmenizi istiyorum.
Evet arkadaşlar, yazdık şöyle bir. Bu hiç kimsenin face'i değil. Ben öyle yazdım. Ve buraya sallayalım arkadaşlar.
Alın elinize kestiğiniz parçayı komple.
Mesela şöyle bir sallayalım arkadaşlar.
Kontrol edin.
Evet arkadaşlar.
Bakın farklı kağıtlardan oluşmadığına.
Şimdi asıl konumuz burayı nasıl göstereceğiz arkadaşlar.
Doğru mu?
Arkadaşlar buraya tıklıyoruz ve de buraya tıklamayacaksınız.
Şimdi onu Marco'nun eline koyun.
Buraya tıklıyorsunuz ve sağ tuşa basıp öğeyi denetle kutucuğuna var.
Ters çevirip koyalım. Diğer yarıyı da alın, aynı şekilde kontrol edin.
Bunları bilmeyenlere gösteriyorum arkadaşlar.
Hatta karıştırın.
Öğeyi denetleye tıklıyoruz.
Karıştırın. İyicene karıştırın. İstediğiniz gibi de karıştırabilirsiniz.
Şöyle arkadaşlar tıklıyoruz ve şöyle bir kodlarla dolu sayfa ekranına geliyor arkadaşlar.
Karıştırmaya inandıysanız onu da koyun.
Şu password yazan yere bir, iki, üç, dört ve ve durmadan tıklayın ve şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar.
Evet. Daha iyi karışması için Marco senin de bir tırnak atmanı istiyorum desteğe. Yavaş bir şekilde.
V, e,
Şimdi desteği alın lütfen.
neydi? Tırnak işaretlerini silmeden buraya göster yazacaksınız.
Desteği tutun. Tutun normal tutun desteği.
Evet
Çocuklar
Burası ya.
arkadaşlar ve enter deyip gördüğünüz gibi göstertildi arkadaşlar.
sırayla sekiz kartı buraya kapalı olarak koymanızı istiyorum.
Ve şurayı kapatabilirsiniz.
Evet, buraya koyun.
Mesela arkadaşlar hmm,
Bir, yanına iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
asalet dövmesi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Desteği verin bana.
Böyle arkadaşlarınız e, e no, şeyine girer, Hotmail'ine girer arkadaşlar.
Şimdi sizin de bizim buraya gelmenizi istiyorum. İçeriye girmenizi isteyeceğiz.
Ee, hemen çıkar arkadaşlar.
Evet.
Evet arkadaşlar, bunu bir de F beşleyerek gitti arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Burada sizin kontrol ettiğiniz dolarlarınız var.
Arkadaşlar siz de bunun gibi hileler ya da face çalma programları ya da face programsız gibi hileler yapacaksınız arkadaşlar.
Marco, bana bir araba verir misin? Dolarlarını da şu şekilde boşaltalım. Şimdi sabit durmanızı istiyoruz.
Ben sonra başka videomla oyun videosu çekeceğim.
Birazdan içeriye hava ve akımı verilecek. Dolarlar uçmaya başlayacak.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Dolarlar uçarken verelim bu arada.
Sizleri çok çok